Merhabalar sevgili arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle ex partner açılımı yapacağız. Ex partnerimiz geri dönecek mi? Geri dönmeyi bekliyor muyum? Yoksa yoluma devam mı etmeliyim? Ve bunun için ne yapmam gerekiyor anlamında bir açılım yapacağız sizlerle. Şimdi sevgili yengeçlerle başlayacağız sevgili arkadaşlar. Merkür gerilemesinden dolayı pazar günü video yüklemeye çalışsam da bir tür videolar yüklenmedi. Nasip bugüneymiş sevgili arkadaşlar. Biraz gecikmeli olsa da videolarımız hazırlandı. Evet, şimdi gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Partnerimizden bir dönüş olacak mı? Yoksa ben bu durumu beklemeli miyim? Yoksa yoluma devam mı etmeliyim diye bir yengeçler için açılım yapıyoruz. Bu tamamen etkisini kaybetmiş olabilir. Uzun zamandır görüşmüyor olabilirsiniz. Yeni ayrılmış olabilirsiniz. Onun da duygu düşüncelerini göreceğiz. Ve bu duruma nasıl baktığını da burada beraber tayin edeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, gidişatı bir kontrol edelim. Bakalım süreç nedir? Neler bekliyor? Bu durumla ilgili neler olacak? Oh, pardon. Yanlış kartları almayalım. Evet, şimdi sevgili yengeçlerle devam ediyoruz. Bir bakalım. Haydi bakalım neler oluyor? Partnerimi beklemem mi gerekiyor yoksa yoluma devam mı etmem gerekiyor? Açılımıyla karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Öncelikle kartlarımızı <clears throat> bir açalım, bir bakalım. Önce kartlarımızın şöyle bir hepsini açıp enerjileri bir okuyalım arkadaşlar. Oh. Evet, şunları da açtık mı sorun bitiyor. Evet, şimdi bunlar tabii ki bir kolektif açılım sevgili dostlar. Bireysel açılım değil. Burada alabileceğiniz mesajlar varsa onları alıp kabul edebilirsiniz. Evet, şimdi sevgili dostlar açılımımıza geçersek. Aranızda bir takım soğukluklar, bir takım uzaklıklar, bir takım ev ayrılıkları, evden ayrılmış olabilirsiniz. Sevgilinizin ya da erkek arkadaşınızın ya da eşinizle ilgili bir uzaklaşma söz konusu olabilir ve sizin bu durumda hala kendinizi o ilişkiye dair beklentilerinizin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sizde bir belirsizlik söz konusu arkadaşlar. Daha önceden birbirinizi tanıyor. Yani bu ilişki uzun zamandır hayatımda ve birbirimize şu anda rakip halindeyiz. Yani zıtlaşmış durumdasınız. Ve onun dediği şu, beklemeye değer mi bu ilişkiyi? Yoksa devam mı etmeliyim? Yoksa gizli bir, aslında bu ilişki gizli tutulması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bu çünkü burada anne enerjisi olabilir, anne olabilirsiniz ya da kendisi sizi anne olarak görüyor. Yani eşim olarak gördüğü bir durum var. Aranızdaki sorunlar çocuklarla alakalı bir takım sıkıntı. Biraz daha bu sevgili yengeçler ailevi konuların ön planda olduğunu, Partnerinizin tekrar yeniden size gelmesi için zamana ihtiyacınızın olduğunu, evet şu anda bir takım gizli saklı olaylar yaşanmış aranızda ve bunların sizin tarafınızdan belki ortaya çıktı. Belki de sizin bu konuyu bildiğiniz için ilişkinize son verdiğiniz durumlar söz konusu olmuş olabilir. Çünkü buradaki asıl sebebe gördüğümüz zaman sevgili arkadaşlar, çocuklar bu ilişkinin bitmesini ya da bu ilişkinin kaderini belli ediyor. Eğer ki aranızda bir çocuk olayı varsa ya da çocukla ilgili aranızda ben aile olmak istiyorum, yuva kurmak istiyorum eğer diyorsanız ve bu bekleyişin içerisindeyseniz bu konu karşınızdaki kişi sizin zaten bu zaafınızı bildiği için bu şekilde bir dönüş yapacak ama bu ilişkinin uzun vadeli olduğunu söyleyemeyeceğim sevgili arkadaşlar. Evet, partnerinizden bir geri dönüş var, yok değil ama birbirinize karşı hala zıtlıklarınız da devam ediyor. Bunu söylemeden de eklemek istiyorum. Soruşturduğunuz kişi güvenilir. Evet, burada bir güven problemi yaşanmış ve güven problemi yaşandığı için siz bu insana karşı acaba bu insan beni aldattı mı ya da bu insana gerçekten tekrar güvenebilir miyim? Bize direkt enerjiler açtı dedi. Soruşturduğunuz kişi güvenilir dedi. Yani burada evet biraz kurnaz takılacak, biraz arkadan oyunlar çevirecek. Yani sizi nasıl ikna edeceğini bilen ve nasıl ikna edeceğiyle ilgili de bir karar almış olan bir kişi var. Ancak burada yapmanız gereken ruh eşinizi, yani eşim olarak gördüğünüz kişiyi bir kere öncelikle hayatınıza çağırmanız gerekiyor. Onunla olan bütün kanalları açmanız gerekiyor. Şu anda kanallarınız kapalı. Eğer kanalları açtığınız takdirde partnerinizden bir geri dönüş olacak. Çünkü burada daha sizin dünyanızda da belirsizlikler var ama ne kadar öfkeli de olsanız bu ilişkide daha yaşanacak şeyler var ama uzun vadeli olması konusunda şu an çok acele etmemeniz gerektiğini söylemek istiyorum. Evet, beklemeniz gerekiyor çünkü partnerden bir geri dönüş söz konusu sevgili arkadaşlar. Çünkü partnerin size karşı tutkusu ve özlemi gözüküyor sevgili yengeçler. Evet sevgili Yengeç burcundan sonra sevgili akrepler diyoruz ve akreplerle videomuza devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili akreplerin şu andaki sürecinde neler bekliyor bunları bir görelim. Evet, tabii ki Merkür gerilemesi var arkadaşlar. Pazar günden beri bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Emin olun bir aksiliktir gitti ama bugün bu işi çözdüm. Çünkü video yüklüyorum, videoyu geri atıyor. Yani saatlerce videonun karşısında durup ama video yükleyememek çok üzücüydü. Neyse ki bugün video yükleniyor ve videonun da YouTube'un kabul ettiğini gördük. Çünkü burada iletişim problemlerinin olduğunu görüyoruz. Tabii ki Merkür gerilemesi bize bu hatayı her zaman için gösteriyor. Acaba gözden neyi kaçırdık da olmadı diyebiliriz.
Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle sevgili akreplerin durumunda bir boşluk içerisinde ve ilişkinizde biraz daha ketum enerjilerdesiniz. O ketum enerjileri şöyle diyor: artık bu ilişki benim için bitti, ne olacağı belli değil, sonucu belli değil dediğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Evet, sizin düşüncenizde partnerinizin sizi aldattığını ama nedense sizin iç dünyanızda onu sizi aldattığını düşünüyor olabilirsiniz. <coughs> Ama ve lakin inandığınız bir şey var ki biz onunla tekrar yeniden başlayacağız. Belki arada üçüncü bir şahıslar olma ihtimali var. Evet, partnerinizin ciddiyetle ilgili bir korkularını yaşadığını ve sizinle tekrar yeniden beraber olmak adına harekete geçecek. Ama korkular da yüz yüze. Neden burada? Çünkü üçüncü bir şahsın bu ilişkinin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada yeniden aşık olmak, yeniden büyük bir aşkın ve sizin üçüncü bir şahsın bu devrede olması da muhtemel ya da sizin bu ilişki çok fazlasıyla beklentilerinizin büyük olduğu, kıskançlıkların had safhada olduğu ve bu kıskançlıklar yüzünden ilişkinizi zorladığınız, aslında partneriniz ilişkiye şöyle bakıyor. Yani ben bu ilişkide sadece bu ilişkiye bakış açım ciddiyet değildi. Benim bu ilişkiye bakışım eğlenmek ve mutlu olmaktı. Ama siz burada ilişkinizde çok fazlası ciddi anlamda sahiplenmişsiniz ve bu ilişki bu yüzden bitmiş olarak gözüküyor. Evet sevgili arkadaşlar, evet partnerinizin ilerleyen süre içerisinde tekrar size adım atacağını, tekrar geleceğini ama bir takım şüphelerin de üzerinden atamadığını, bu şüpheler ilişkimizin gidişatında aynı şeyleri yaşar mıyız tekrar? Yaşamama ihtimalimiz var mı? Burada bir nişan olayı var arkadaşlar. Yani nişan resmi bir nişan değil. Hani kalben beraber olmak istediğiniz kişinin size geleceğini ama burada bir hırs söz konusu. Şüphelerine dayalı bir dönüşü var. Acaba gerçekten o insan beni seviyor mu? Gerçekten bu insanla tekrar yoluma devam etmeli miyim? Ben bu ilişkide ne kadar varım dediği bir durum enerjisi olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, tekrar barışmanız söz konusu, beklemeniz değer. Ama eğer gerçekten ciddi anlamda bir aldatılma söz konusuysa sizin tekrar bu ilişkinin içerisinde geçmişi sorgulayıp ve geçmişle tekrar yüzleşme durumunuzun söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Ama şunu söylemem gerekiyor ki evet, bir barışma söz konusu var. Ama bu ilişkide ciddiyet değil, daha çok hani sizin adınızı siz biraz daha tanımanız gerekiyor birbirinizi. Henüz daha ciddi anlamda tanıyamadığınızı, birbirinizin eksik ve pozitif yönlerinizi bilmediğiniz bir ilişki formatından geçiyorsunuz. Evet, bekleyin çünkü partnerinizin bir geri dönüşü söz konusu. Ama bu ilişkinin bu şekilde olmasını sizi suçladığı, sizin üzerinize bütün yükü, bütün topu sizin üzerinize attığı bir ilişki formatı. Çünkü sizin burada baskın bir enerjiden kaynaklandığı için bu ilişki yorulmuş ve buradaki enerjiyi sizin kendi fikirlerinizi, kendi davranışlarınızı bir an önce değiştirmeniz ve geldiği zaman size karşı sizin eski halinizi görmemesi gerekiyor sevgili akrep burçları. Evet, şimdi geliyoruz sevgili balıklarla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Tabii ki eğer ki kişiye özel bir açılım isterseniz de WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi sevgili balıklarla devam ediyoruz. Bakalım sevgili balıkların aşk hayatında neler oluyor, neler olacak ve sizi neler bekliyor? Bir görelim, bir bakalım.
Evet, sizin düşünceleriniz, partnerin düşüncesi, olası durumlar ve neler yaşandığına dair, yani engeller diyebiliriz. Ona dair konuşacağız. Bakalım neler çıkacak. Ben de merak içindeyim. Hadi bakalım sevgili dostlar. Evet, bir de melek kartı hop diyoruz, aldık. Evet, şimdi gündeme doğru gidelim arkadaşlar. Bir kararsızlık söz konusu. Evet, birbirinize karşı olan daha nasıl bir tepki verecek? Bu ilişki olur mu olmaz mı? Tekrar yeniden barışır mıyız dediğiniz noktalarınız var. Evet, artık bardağın dolu tarafından bakıyorsunuz. Yani şu, ben artık bu ilişkide nerede ve nasıl bir konumda olduğumu tahmin ediyorum dediğiniz ve ben kendinizi kısıtladığınız bir süreçten ve aranızdaki mesafelerin sanki aranızda siz uzak davranırsanız, uzak kaldığınızda ilişki sorunlarınızın çözüleceğine inanıyorsunuz. Partnerinizde bir bilinmezlik söz konusu arkadaşlar. Yani gerçekten ben onu seviyor muyum? Gerçekten bu ilişkiye dönmem gerekiyor mu? Dönsem nasıl olur? Çünkü burada bir kararsızlık. Çünkü direkt balık sizsiniz arkadaşlar. Direkt sizi açtı zaten. Bir kararsızlık burada söz konusu. Evet, üzüntü ve keder yaşanmış. Bu ilişkinin içerisinde çok fazlasıyla sıkıntılar olmuş ve geri çekilmek, ağladığınızdan, üzüldüğünüzden, keder yaşadığınızdan bununla bir yüzleştiğiniz durum karşı karşıya gelmişsiniz. Evet, partnerinizin biraz böyle ilgiye alakaya ihtiyacı olduğunu ve ilgi alakayı seven bir partner biraz daha itaat edilmesini istiyor. Yani karşısındaki partnerin artık söz dinlemesini istiyor diyebiliriz. Evet, siz bu ilişkide beklemeniz gerekiyor mu sevgili arkadaşlar? Evet, beklemeniz gerekiyor ama partnerinizin karşınızdaki kişinin biraz daha böyle egoist tavırlarından daha çok maço karakterli olduğu çıkıyor. Yani ben buyum. Biraz daha böyle kendi dediklerini yaptıran bir yaptırımı var. Ve ondan dolayı bu ilişkide evet tekrar sizinle tekrar geri gelmek, dönmek ister. Ama sizin buradaki yorulma noktanız, yorulduğunuz nokta bu kişiyi idare edemediğinizden kaynaklanıyor. Bu kişiyi idare edememenizin noktası onu biraz daha böyle el üstünde tutmak, ona değer vermek, değer görüldüğünü hissetmek istiyor. Eğer değer görülmeyip eleştiriye açık olan, eleştiriye açık bir partneriniz yok. Eleştiri yaptığınızda sen benim için işte hayatımda ben böyle miydim, ben şöyle miydim, neden sen bunları yaptın deyip üzerinize bunu eleştiriye açık bir kişi olmadığı için bu konuşmalar yaşanmış ve bundan dolayı ilişkinizde aynı şeyi tekrar yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Partnerinizin geri dönme ihtimali yüksek mi? Evet, sizinle tekrar buluşmak istiyor mu? Bunu nasıl yapacağını bilmiyor sadece.
Sizin de şu anda bir kısıtlı bir süreçte olduğunuzu görüyorum ve ona tekrar yeniden adım atmak için zamana ihtiyacınız var. Niyetinizde yola çıkmak, aramak, onun yanına gitmek gibi bir durumunuz eğer söz konusuysa bu hayatınızın içerisinde şu anda beklemeniz gerektiğini, partnerinizden evet bir aranızda bir uzaklaşma ve bu durumun da problemi büyüterek gün geçtikçe daha da yorduğunuzu söyleyebilirim. Evet, tekrar yeniden başlangıç var ama bu ilişkideki aynı formatla lütfen devam etmeyin. Bunu özellikle tüm burçlar için söylüyorum. Buradaki bakış açınızı, buradaki duruşunuzu, yani oradaki sizi sancı, ilişkiyi sancılatan durumlardan ve vazgeçtiğinizde bu ilişki yaşanır. Çünkü buradaki partneriniz diyor ki ben ilişkimde saygı ve değer görmek istiyorum. Eğer saygı değeri göremediği takdirde de ilişkiden uzaklaşıyor ve siz de bu süreçte bu ilişkide daha çok zorlayan bir enerji haline dönüştürmeyin ilişkinizi. Evet sevgili dostlar, partneriniz dönüyor sizin için ya da dönüşme, barışma dönemleri yaşanacak. Yeni bir hayata başlamanıza hiç gerek yok. Önünüze bakın. Ya bu ilişki için önünüze bakın. Başka bir partnere şu an için ihtiyacınız yok. Ama ona konuşmak isteyip de söyleyemediğiniz, anlatmak isteyip de anlatamadığınız durumlarınız var. Düşünce ve duygularınızı kağıda dökün diyor. Kafanızın içerisinde sürekli dönüp dolaşan, ben ona bunları mı yaptım, o bana bunları yaptı, niye böyle oldu? Bunları sadece etrafınızda, bilinçaltınızda bunları doldurup kendinizi yorabilirsiniz ki yorulduğunuz gözüküyor. O yüzden de elinize ona ne söylemek istiyorsanız kağıda kaleme dökün. Sanki söylemiş gibi içinizi rahatlatın. Bilinçaltınızı bir çıktı almanız gerekiyor. O çıktıda rahatlayacaksınız. Sonra bu kağıdı yırtıp atın ve söyledikleriniz zaten sizin aklınızda baki kalacaktır. O döndüğü zaman da aynı şeyi tekrar söyleyebilirsiniz ama söylediğiniz şeylere lütfen, konuştuğunuz şeylere dikkat ederek konuşun. Eleştiriye açık bir partneriniz yok sevgili Balık burcu arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.